Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Duy Beni'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Oyuncularımız birbirinden güzel paylaşımlar yayınlıyor. İşte sizler için 4. bölüm setinden özel kamera arkası fotoğraf ve videolar. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Çünkü Duy Beni dizisiyle bulabileceğiniz tüm haberler kanalımda yayınlanacaktır. Tüm haber ve detayları Masal TV kanalımda bulabilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça